Arkadaşlar ben bu duruma bir el atmak zorundayım. Benim storylerim şu an Eda'nın storylerinin beşte biri oranında daha düşük. Beni beşe katlamış. Bu durum beni çok rahatsız etti. Ünlülüğüm söz konusu. Şu an ünlü gibi hissetmiyorum. İnsanlar geliyor benle, benle fotoğraf çekmek yerine Eda'yla fotoğraf çekiyorlar. Yani
Amcamı beğenin.
beni beğenmiyorlar artık sanırım.
Kanala bekliyorum.
Benim story'imde bile reklam yapıyor ya.
Amcamı Amcam beğenin amcamı.
Beni beğenin arkadaşlar. Niye böyle yaptınız ya? Kendimi şey gibi hissettim şu an. Daha yeni iki tane geldi fotoğraf çekti. Zannettim benimle fotoğraf çekecekler. Eda'yla çektiler. Zoruma gitti ya. Bir de ayağa kalktım. Ayağa kalktım böyle şey yapmaya çalışıyorum. Bozmadan tamamen telefonu ben tutayım falan dedim. Yapmayın arkadaşlar lütfen.
Evet.
Selam.
Tamam, şimdi artık storylerime devam edeceğim. Arkadaşlar ölümden döndük. Tekerimiz patladı. Eda beni bul. <laughs> Eda beni al.
Arkadaş.
Merhaba bacıkolar. Bugün size karşınızda Ultra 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 Haze adlı ürünümüzün tanıtımını yapıyoruz. Bu ürünümüz kesinlikle ciltte kusursuz bir e, boya hissiyatı uyandırıyor. Mesela Miroş'cum sen üstüne deneyelim. Çevirelim.
Kapat şunu ya.
Çevirelim. Evet, bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu ürünümüzü önce biraz çıkardıktan sonra şuraya bir dakika.
<laughs> Ya öyle değil.
Bir dakika ya, bir dakika, buraya kullanılıyor bu.
<laughs> Hayır, o dudak uyanıyor.
Şöyle bir bak, bence yakıştı. Tatlı oldu. Gördüğünüz gibi bütün marketlerde, kırtasiyelerde bulabilirsiniz.
Ama isterseniz
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
<laughs> evet böyle yüz de silebilirsiniz.
Amcası ruj sürdü fırsattan istifade.
Ürün tanıtımı. Yüz sürsün. İşlerimiz açıldı arkadaşlar. İkinci ürünümüz geldi. Bu ürünümüz şöyle bir ayıcık. Bu ayıcıkla oynayıp ha köpek
Hayır, o köpek. Stresinizi atabiliyorsunuz.
stresinizi atıp e, kızmanız gerekenlere kızmadan mutlu bir hayat yaşıyorsunuz.
Bunu, bunu, bunu totak, tokatlayabiliyorsunuz.
Anksiyeteye son. Evet, tokatlayabiliyorsunuz.
Hiçbir şey olmuyor.
Yani kafa bile atarsınız yani. Evet. Bu oyuncağımızı da tüm yine kırtasiyelerde ve oyuncak marketlerde bulabilirsiniz.
Aa. Bilezik.
Ha, evet, bilezik. Evet arkadaşlar. Altına o kadar para vermenize gerek kalmadı. Bu milfoy hamurundan olma bilezikle artık düğünlerinizde siz de halayların başını çekebilirsiniz.
Bakın uzucuk da uzuyor, uzucukça uzuyor.
Evet, kilo fark etmiyor.
Çıkabiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz.